Çek elini topumdan.
Bırakın onu! Bırakın diyorum! Çekilin! Çekilin!
Bırak beni katil!
Yazık. En çalışkan öğrencilerimden biri bu çocuk. Sessiz, efendi, fakat bir derdi var. Hiç konuşmaz. Güldüğünü çok az gördüm. Küçük yaşta yetim kaldı. Annesi her güçlüğe göğüs gererek onu okutmaya çalışıyor. Zavallı yavrucuğum.
Bak bacı. Yanlış anlama beni bacı. Ömer iyi bir çocuk. Kuşları da seviyor. Onun kuşunu kötülük olsun diye öldürdüğümü sanıyor.
Yalan mı yani? Neden öldürdün çocuğun kuşunu?
Söyledim ya, o kuş yaralıydı, zaten ölecekti. Fazla acı çekmesin diye öldürdüm. Üzülmesin diye ona kendi kuşumu getirdim. Ona bunu hediye edecektim.
Senin hediyene oğlumun ihtiyacı yok. Bir daha yaklaşma onun yanına.
Ne o evlat, kuşlara hava mı aldırıyorsun?
Yok be Asım baba. Ömer'e hediye olsun diye götürdüm. Ama anası kabul etmedi.
Garip kadındır.
Kim bu kadın Asım baba?
Sen yokken geldi yerleşti kasabaya. Kocası ölmüş. Tek başına oğlunu okutmaya çalışıyor zavallı.
Kasabalı ona iyi gözle bakmıyor ama namusuna düşkün bir kadınmış. Ekmek parası için bir pavyonda dans ediyormuş galiba.
Hanım, çocukların üzerine yemin ederim ki doğru. Bir arkadaşım gözleriyle görmüş.
Belliydi canım. Rahat durur mu böylesi?
Kötü bir evde çalışıyormuş.
Benim korktuğum kocalarımıza, delikanlılarımıza bulaşmasın.
Bulaşır elbet. Çocuğuna her gün pirzola alıyordu. Nereden bulacak parayı? Yakında iti kopuğu üşüşür artık mahallemize.
Kabahat evin sahibi Hacı Emin'de. Üç beş kuruş için böylesine ev verilir mi?
Gidip konuşalım, bir çaresine bak.
En iyisi okul müdürüyle konuşmak. Sen müdürü tanırsın hanım.
Doğru.
Evet, sizi dinliyorum hanımefendiler.
İşte müdür bey, sonunda kurunun yanında yaş da yanacak.
Bizim çocuklarımıza kötü örnek olacak o kadın.
Çocuklarımızın yüzü gözü açılacak. Hani şu Ömer'i okuldan atıverseniz de içimiz rahat etse.
Siz kaçıncı sınıfa kadar okudunuz hanımefendi?
Ben hiç okula gitmedim.
Ya siz?
İlkokula bir sene devam edebildim. Ailemiz fakirdi.
Peki siz?
Ben de hiç okula gitmedim. Ama ne ilgisi var bunun?
Eğer okula gitseydiniz ilgisini anlardınız hanımlar. Eğitimin görevi bilgili, toplumu, çevresini seven, iyi ve anlayışlı insanlar yetiştirmektir. İnsanları seviniz lütfen. Şimdi gelelim Ömer'e. O çocuk okulumun en çalışkan, en terbiyeli öğrencisidir. Annesini çağırıp tebrik etmeyi düşünüyorum.
Ne? Kötü yerlerde çalışan bir kadını tebrik mi edeceksiniz?
Bir anne çocuğunu okutabilmek için kendini feda edebilmişse o kadına hürmet edilir. Şimdi hanımlar, evlerinize giderken kendi kendinize şu cümleyi tekrarlayın. İnsanları seveceğim, insanları seveceğim.
Sizin adınız ne minik kuşlar?
Mahpus. Güzel kuşlar değil mi Ömer?
Öyle. Adları neden mapus?
Ömürleri kafeste geçiyor da ondan Ömer.
Onları sahiden bana verecek miydin?
Tabii. Ne zaman istersen alabilirsin.
Senin kuşları sevdiğini biliyordum. Ama benim kuşumu öldürmüştün.
Bak Ömer.
Yaralı atları vurduklarını duydun mu sen?
Duydum. Ne olacak?
Yaralı atları fazla acı çekmesin diye öldürürler. Ben de onun için öldürdüm senin kuşunu.
Benim kuşumun öleceğini nereden biliyordun ki?
Kuşlardan iyi anlarım ben. Çiçeklerden de. Hapishanedeyken hep onlarla uğraştım. Derslerini gördüm. Şimdi inanıyor musun bana?
İnanıyorum abi.
O zaman bana yardım edeceksin. Hadi iş başına.
Eyvah! Eve çok geç kaldım. Sen tek başına becerebilir misin hepsini?
Ee, yapmaya çalışırım. Hadi sen şimdi eve koş. Anneni merakta bırakma. Kenardan git. Delikanlı arkadaşım. <laughs>
Neredesin oğlum? Şimdi çıkıp seni arayacaktım. Yüzünü gözünü nerede boyadın?
Çitleri boyarken oldu herhalde.
Ne çitleri?
Ferdi abinin bahçe çitleri.
Kim bu Ferdi abi?
Hani kuşumu öldüren adam vardı ya.
Sana onun yanına yaklaşma demedim mi?
Ama anne şimdi arkadaş olduk. Kuşunu bana hediye etti. Çok iyi bir insanmış.
Bak oğlum, öyle adamlarla arkadaşlık etmen doğru değil. Hapislere girip çıkmış serserinin biri o.
Böyle konuşma anne. Hep iyi şeyler öğretti bana. Kötü bir insan değil o. Hapiste kuşları kuşları sevmesini öğrenmiş. Sonra çocuklardan kurtardı beni.
Senden sadece derslerine çalışıp okumanı istiyorum.
Okuyacağım anne.
Bu sözün yeter bana. Senin bir sokak çocuğu olmanı istemiyorum. Hadi şimdi elini yüzünü yıka bakalım.
Peki anneciğim.